Merhaba dostlar. Kayıt defterindeki bozuk, gereksiz girdileri temizlemek için güzel ufak bir programdan bahsedeceğim. Ayrıca bu program başlangıç uygulamalarını zamanlamanıza yarıyor arkadaşlar. Register Life diye bir program. Bir tarayıcıya yazdığımızda zaten sayfası çıkacaktır. Birkaç link çıkıyor burada ama ben Shamtable'dan indirdim. Siz de buradan indirebilirsiniz. İndirmek dedikten sonra kaç? 17.7 MB zaten ufak bir program. Normal bir şekilde kurarsınız. Next next diyerekten. Sonrasında programa da şöyle bakacak olursak arkadaşlar. Arada bu kayıt defterini temizlemek iyi olabilir arkadaşlar. Yani bilgisayarı optimize etme açısından. Buradan hızlı check edebiliyorsunuz. Şuradan geldiğimizde geniş bir scan etsin. Yani çöpler var mı onlara bir baksın. Bozuk kullanılmayanlara. Sonrasında burada üçüncü seçenekten de başlangıç uygulamalarını ayarlayabiliyorsunuz. Bu daha çok bilgisayarı güçlü olmayanlar için aynı anda birden çok programı bilgisayarınızı başlattığınızda başlatmaktansa sıra sıra başlatabilirsiniz. Tabii bu Windows'un görev yöneticisinde de var. Bilindiği gibi buradan başlangıç uygulamalarını kaldırabiliyorsunuz ya da etkinleştirebiliyorsunuz. Ancak zamanlama olayını buradan basitçe yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani belki açılışta 5-6 tane programın başlamasını istiyorsunuz. Zamanlayarak hepsinin aynı anda başlamasındansa daha hızlı, daha kolay, bilgisayara çok fazla yüklenmeden bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Taradıktan sonra tabii basit burada clean up diyor. Var olanları temizliyor. O temizlerken hemen şuraya başlangıç uygulamalarına bakalım. Burada başlangıç uygulamaları çıkıyor. Zaten birkaç tanesini kendi optimize ediyor arkadaşlar otomatik olarak da. Siz tabii bunları da değiştirebiliyorsunuz. Misal bazı programları başladıktan sonra saniye cinsinden belirtiyor. 480 sonra 80 saniye sonra başlatacakmış. Misal Epic Games'i 330 saniye sonra başlatacakmış. Burada bunun saniyesini değiştirmek için arkadaşlar mesela şunu da değiştirebiliriz. Şurada bu kendi programına ona izin vermiyor. Geç başlatmayı tabii vermez. Çünkü bu işleme girecek ki öbürküleri yavaştan başlatacak. Her neyse geldiğinizde bir uygulamanın üzerine burada arkadaşlar saniyeyi 30 saniye olarak otomatik verir. Burada üstüne geldiğinizde arkadaşlar burada otomatik olarak varsayılan olarak 30 saniye atar. Siz bunu daha farklı bir rakam vermek için buradan arkadaşlar Delay Load for'a tıkladığınızda saniye cinsinden kaç saniye sonra başlatmasını istiyorsanız girebilirsiniz arkadaşlar.
Remove diyerekten de uygulamaları kapatabilirsiniz. Tabi dediğim gibi buradan da direkt devre dışı bırakacaksanız, saniye olaraktan bir şeyleri başlatmak istemiyorsanız buradan yönetmek daha kolay. İşlemleri biraz süre geçtikten sonra ardı ardına açılmasını istiyorsanız buradan bunu da gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan da ayrıyetten de farklı uygulamaları da başlangıca ekleyebilirsiniz. Listede çıkmazsa eğer. Burada başka da anlatacak yok. Şu anda Türkçe arayüzü var mı bunun? Yok herhalde zannedersem. Evet. Ama kullanması gayet ve gayet basit arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.